Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar YouTube hesabımın tümü gitmişti. Sonra babamın arkadaşı ile düzelttik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like'lar duruyor, fotoğraflar duruyor, aboneler duruyor, görüntüleme sayısı duruyor. Ama like'ın yarısı aşağı inmiş. Yorumlar bile duruyor. Fotoğraflar duruyor. YouTube hesabımın profil fotoğrafını da değiştirdim. Yeni videomda like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yine rastgele star hediyesi açacağım. Trunk'u sekiz yüz kupa yapabilirim. Sonunda. Hiper şarjını da aldım. Mina da oyuna eklendi.
Din din dom, o rap é o som.
O Amber'deydim. Sonra Mina geldi oyuna. doksan beş karakter oldu. Ziggy de bir Eylül'de oyuna eklenecek. Yani gelecek. Kutuyla, kutularla tüm gelecek. Kutular on dört kutu açarsam tümü gelecek. Ben Mina'da ya yanlış oyuna girdik ya ama neyse. Bizde uuu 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 mecha var karşıda. Bizde kaza ve mecha. Arkadaşlar bu ara rakipte Mecha Bo var. Dikkatli olmamız lazım. Edgar da var bizde. Böyle şuradan üstünden zıplayalım. Ya canım azaldı bir anda. Go diyelim. Böyle ben kupam fazla yapayım diye böyle yaptım. Kupam fazla olsun, hemen o kupaya girelim diye yaptım. Ya oğlum nasıl ya? Hiper şarjı da geliyor. Şu an benim sıfır öldürmem var. Lan canım az. doksana sekiz. Oo, uf, uf. Yeni geldiler. Hop. Karakterlerin tümü öldürmek bize tümünü veriyor. Hop. Ya uf ya. Hayır hayır onu al. O altmış dört, altmış sekiz, altmış yedi. Yendik bunu at. Gel. Gel buraya. Gel. Sonunda var indirdik de. Tol. Ay ay Onur'a Onur'a Onur'a. Ya.
Lan nereden hasar veriyorsunuz? Ya. Ya nasıl söylüyorsun ya? Boş adama. Ya zaten Edgar'la oynuyorum. Yenilmeyelim diye. Oğlum. Şöyle yapalım. Hiper şarjı da gelmiş. Hop. Neyse. Üstünden fake atalım. Ya oğlum. Fazla nasıl alamıyorum? Benim şu an üç almam var. Şöyle geçelim. Ya ya. Ya arkadaşlar. Ben, ben bunu nasıl yapacağım? Keşke güzel bir kişi gelse. Googly me. Gitmem lazım benim. Yenildik. Adamlar bin kişi aldılar. Neyse neyse neyse. Ben yedi eksiye. Sorun ki yemesin.
I could do this if I wanted to.
Aa, kupa gidiyor. Şu Mina'yı alırsam tüm kostümleri de bende var Mina'nın zaten. Şimdi Mekaleon değil, değil de Ali Sara çıkarttım. Leon'un hangisini alsam? Satın almam lazım. Şunu alsam olmaz ki. Para gider boşa. Ben paramı yükseltmeye çalışıyorum.
Art meets anarchy.
Şimdi şuradan bir güzel karakter seçelim. Buradan Derit'in neyse Kocu'yu aldım. Ve kostüm. Şunu ay Poco'yu da fazla kasmadım ya. üç yüz kupa yapacağım zaten. Edgar'la savaşan erasını boş verelim. Melek Max'i alalım. Süper oynuyor. Oo, otuz geldi. Şimdi Drago var yanımızda.
Ya ben bununla karşılaşmaktan boş veriyoruz. Bak. Aa orada var. Sen ona dal. Ben de arkadan dalayım. Ya adam. Bak şuradan. Aa şurada kutu var. Koş koş koş. Ya oğlum onda mı sen kaptın? Ben kolu alırım. Lan. Aa geldim.
Don't be on the tree.
Dur dur dur. Yürü. Ho. Adamı ya yatırdık. Tam bir tane daha alalım. Ama inşallah güzel bir şey çıkar. Geliyor. Yine geldi. Bazılarında da yük çıkıyor. Aa şurada da var. O gitsin. Aa hiper şarj. yedi dakikamız var şu an arkadaşlar. Ha, yedi dakika oldu. Lan. Şunu alamıyorum hiper şarjla. Arkadaşlar şuradakini almam lazım. Oh. Sar. Geldi Crow. Ben geldim. Yenilmemek lazım.
Go, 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 go!
Hiçbir şey yapamıyoruz. Keşke buradan biri gelsin. Lorenza'yı zaten geçtim hepsini. Önceki hesaptan. Lumi.
And so the forest answers as you scream.
O kostüm gelmiş. Ona al alayım mı? Yok yok yok. Öbür videoda alacağım onu. Heyecanlı olsun diye.
I could do this if I wanted to.
Buradan da kostümler var. Ama hiçbirine param yetmiyor. Ya paramı genişletiyorum bunda. Ya Mina'yı yarın kasalım. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Bay bay.